Bir numaraların listesi zirvedekiler başlıyor. Bakalım geçtiğimiz haftalarda hangi isimler bir numaraya yükselmiş? İlk olarak zirvedekiler listemizde 23-30 Haziran tarihli Top 20 listemize göz atıyoruz. Kenan Doğulu Bal Gibi şarkısıyla zirvenin sahibi. 30 Haziran 7 Temmuz tarihli Top 20 listemiz var şimdi sırada. Zirvenin sahibi Çıkmaz Sokaklar isimli şarkılarıyla Eflatun ve Burcu Güneş. 7-14 Temmuz tarihli Top 20 listemize göz attığımızda ise zirvede Sudan Sebep isimli şarkısıyla Emir'i görüyoruz. Kral Pop TV Top 20'de 14-21 Temmuz tarihli listemize bakıyoruz. Ve zirvede Soyadımsın şarkısıyla Murat Boz karşılıyor bizleri. Son olarak 21-28 Temmuz tarihli listemize göz gezdiriyoruz. Zirvede bizi karşılayan isim Bir Güzellik Yap şarkısıyla Murat Dalkılıç oluyor. İşte son haftalardan çıkan sonuçlara göre karşınızda zirvedekiler. Murat Dalkılıç, Bir Güzellik Yap. Murat Boz, Soyadımsın. Emir, Sudan Sebep. Eflatun ve Burcu Güneş, Çıkmaz Sokaklar. Kenan Doğulu, Bal Gibi.